Her şeye yeniden başlıyorum. Gün 72. Bedendeki Yankı 2. Beden yalan söylemez. Bu seride 9. günde Bedendeki Yankı başlıklı bir bölüm paylaşmıştım. Bu bölümde onun ikincisi. Çünkü o bölümden sonra birkaç kişi benim de bedenim konuşuyor galiba diye geri bildirimde bulunmuştu. Aslında zihnimize ne oluyorsa bedenimize de o oluyor. Aklımızdan geçirip zihnimize dökemediklerimiz, hatta bakmaya bile cesaret edemediklerimiz bir şekilde bedenimize yankılanabiliyor. Daha önce de paylaşmıştım. Dile gelmeyen bedende yankılanır. Şimdi her şeyi psikolojik bir yere bağlamak değil derdim. Zaten bu gerçekte de olmaz ama psikoloji birçok meseleye kapı aralıyor. Belki bu konuda daha esnek olabiliriz. Vücudumuzdaki karıncalanma, uyuşma, baş, sırt, eklem ağrıları, nefes darlığı, halsizlik, çarpıntı, mide krampları, bağırsak sorunları, göğüs sıkışması daha da çoğaltabiliriz. Ve birçoğu iç dünyamızdaki çatışmaların bedensel yankıları olabilir. Ve biz bu çatışmaları dile dökmedikçe de bedende yankılanmaya devam ediyorlar. Çünkü bu bedenin konuşma şekli. Bize dön ve bana bir bak deme hali olabilir. Örnek veriyorum. Belki baş ağrısı nedir bu aşırı düşünce diye soruyordur. Belki kabızlık neyi bu kadar kendinde tuttun? Bacak ağrısı belki de yola devam etmekte mi zorlanıyorsun demek istiyor olabilir. Tabii bunlar sadece birer örnek, birer varsayım. Her beden biricik, her duyumsama kişiye özel. Ama ben bedenimizle konuşabilmemiz için paylaşıyorum bu bölümü. Böyle kendimizi etiketlemeden, damgalamadan, yargılamadan bedenimize kulak vermek için. Peki senin bedenin sana ne söylüyor? Onu en son ne zaman dinledin?